Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sanal sokak fotoğrafçılığı videolarımızın ikincisini çekiyorum. Ee, ilk videoda söylemiştim. İlk videoda Tokyo'ya gitmiştik. İkinci videoda New York'a gitmeyi düşünüyorum demiştim. Bugün New York'ta belli lokasyonlar belirledim. Hep beraber gidelim bakalım neler varmış görelim. Buyurun geçelim. İlk lokasyonumuz Özgürlük Heykeli. New York'un simgelerinden biri, hatta Amerika'nın simgelerinden biri. Kenarında Google yazıları var ama çok umursamıyorum. Bir tanesini çektik. Fena değil. Bir tane de dik çekelim. Biraz şöyle uzaklaşalım bakalım. Bir tane de böyle çekelim. Son olarak burada da bir tane dik çekelim. Evet, Özgürlük heykeli tamamdır. Geçelim ikinci lokasyonumuza. İkinci lokasyonumuz Empire State binası. Ee, New York'ta zaten bu şekilde çok fazla gökdelen var ama en ünlülerinden birisi bu. Şöyle klasik bir yukarı bakış fotoğrafı çekelim burada. Bu olur. Şöyle ilerleyelim bakalım biraz çaprazdan. Evet, ikinci lokasyonumuz da burasıydı. Empire State binası. Şöyle bakalım bir tane de Empire State'in karşısından. Şöyle biraz ilerliyorum. Yani kafayı yukarı doğru kaldırdığınızda gerçekten New York'ta her yerden fotoğraf çıkıyor yani. Biraz baktım da görsellere.
Bir tane de bu. Bir de şöyle taksili bir yol çekelim bakalım. Bir tane de banka aracımız var. Evet, ikinci lokasyonumuz da burasıydı. Üçüncü lokasyonumuza geçelim arkadaşlar. Üçüncü lokasyonumuz Brooklyn Bridge. Brooklyn Köprüsü. Şöyle güzel. Şöyle bir New York çekelim. Bugün yine çok garip bir şey yaşadım arkadaşlar. Sizinle de paylaşayım. Bugün sabah bir uyandım. Telefonumun sesi yok. Niye yok dedim. Baktım. Kulaklık simgesi çıkıyor. Kulaklık takılı değil ama kulaklık simgesi var. Falan. Sonra denedim denedim. Ses gelmiyor yani telefondan. Dedim ne yapacağım? Telefoncuya götürdüm. Telefoncu dedi ki işte güncelleme gelir, güncellemeyle hallolur falan ama ben diyorum ki bu donanımsal bir durum yani yazılımsal değil bence. Sonra YouTube'dan baktım biraz işte sokun sokun çıkarın diyor şeyi, ee, kulaklığı veya alkolle temizleyin diyor falan, öyle şeyler var. Alkolle temizleme şansım yoktu. Ben de kulaklığı şöyle bir on beş kere soktum çıkardım. Bir baktım gitti şey. Kulaklık simgesi gitti. Telefon kendine geldi. Yani telefoncunun yapamadığı şeyi evde kendim yaptım. Bir tane de şöyle çekelim yeter ya. Brooklyn Köprüsü'nden de bu kadar arkadaşlar. Rockefeller Center burası. Bayağı ünlü bir yermiş. Tam tepeye baktığımızda şöyle bir tane çekelim. Bir tane de böyle çekeceğim. Tellerden kurtulmuş olduk. Yine bakın burada da teller var. Nasıl bir bina ama elektrik direğinin telleri var. Dünyanın neresine gidersen git tellerden kurtulamıyorsun.
Şöyle bir tane çekelim. Evet, dördüncü lokasyonumuz da böyleydi. Geçelim beşinci lokasyonumuza. Central Park. Central Park'ı gezdim arkadaşlar. Fotoğraf çekilecek sadece burası var bakın. Bir tek burası var. Central Park'a atlıyorum. Ve Times Square'e geldik. Broadway. Şöyle dik bir tane çekelim burada. Burada Tokyo'daki kadar rahat bir açımız yok. Biraz garip, binalar birbirine yakın falan. Ama deneyelim bakalım. YouTube müzik reklamı. Şurada da dik bir kadrajımız var. Burada çok fazla Helal Guys falan var galiba. Öyle bir şeyler hatırlıyorum. Sokak yemekçileri var burada. Şifa hazırlıyor ustalar. Evet, Times Square'dan da bu kadar. Grand Central Station. Evet, tren istasyonundan da çıkalım. Burası bir katedral. Katedralin ismini unuttum arkadaşlar. Ama bayağı ünlü bir yer. Zaten karşısında gökdelen olması.
Evet, katedralde tamam. Chinatown. Geldik Chinatown'a. Küçük Çin diyorlar. Ya şu bina ütü, ütü gibi diyorlar bu bina için. Hakikaten de ütü gibi. Bir tane dik çekeyim ya bunu. Wall Street. Wall Street'e geldik. Dünyanın merkezi diyorlar buraya. Bir fotoğraf yeterli. Chrysler binası. Bu bina da bayağı ünlüymüş. Son fotoğrafımız da bu olsun arkadaşlar. Bugün birlikte bayağı bir on lokasyona falan gittik. <laughs> yirmi kare falan da fotoğraf çekmişizdir herhalde. Güzel oldu, fena değil. New York'un bilinen yerlerine uğradık. Bir dahaki bölümde Londra olabilir. Bakacağım. Belki de yani Asya'ya da gidebiliriz. Asya tarafından bir şey de olabilir. Karar veririz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeniz beni çok mutlu eder. Çok teşekkürler. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.